Bütün malzemeler içinde mi?
Evet abi.
Güzel. Sen beni bekleme. İşim bitince çağırırım.
Tamam.
Beyler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yıldırım projesi işini bitirecek miyiz artık?
Sen hepimizden daha hevesli çıktın bakın.
Senelerdir gizlenmekten sıkıldım ondandır.
Askeri okul yıllarında abilerimiz acele etmememiz gerektiğini öğrettiler bize.
O abilerinin hepsi yurt dışına kaçtı Huli. Geri kalanlar da parmaklıklar ardında.
Şş beyler. Sakin olun.
O zaman sükuneti sağlayacak bir haber ver.
Vereyim. Şu anda biraz ileride bütün sokağı havaya uçuracak kadar çok patlayıcı olan bir araç var.
Neden buraya getirdiniz?
Size teslim etmek için. O yüzden bu akşam buluşmak istedim. Aracın içindekileri fabrikaya ancak siz sokabilirsiniz.
Üzerimize düşen vazife neyse yaparız.
Burada mı kalacak bunlar?
Senin emrinle askeri servise nakli yapılacak.
Yarına kalması riskli. Bu gece hallederim.
Nereye gidiyoruz abi?
Güzel haberi vermeye.
Uyuyor musun?
Müzik dinliyorum.
Nereden?
Kafamın içinde. Ama sayende güzelim riff kesildi.
Kıskancım ben biraz. Benim olduğum yerde başkasını dinlemene müsaade etmem.
Muhteşemsin.
Müziği kutlamaya bırak. İş bittiğinde benim evde parti var.
Gerginim biraz.
İlk kez böyle bir şey duyuyorum senden. Neden? Kafana takılan bir şey mi var?
Her şey çok kolay oluyor. Sanki birileri bizi takip ediyor ve işimizi kolaylaştırıyormuş gibi.
Bizi takip edenin sonu zebanilerin beklediği cehennemdir Nazar.
Ya o da kendi cehenneminden geliyorsa ne olacak? Bu gece rahat bir uyku uyuyabilecek miyiz Nizam?
Ben fosur fosur uyuyacağım. Neden? Çünkü üzerime düşeni yaptım. Ama sen daha yeni başlıyorsun Nazar.
Herkesin ihtiyacı var deliksiz bir uykuya. Ama önce benim yukarıya net bir şey söylemem lazım.
O zaman Nazar'ın ihtiyaç duyduğu malzemelerin fabrikaya yarın sokulacağını söyleyebilirsin.
Zevkle ve abartarak söylerim hem de.
Gösteri yarın akşam o zaman.
Hayır. 5 numara hafta sonu yapılmasını istiyor. Fabrikada işçiler varken patlama yapılması fazla gürültü çıkarır.
İşte bu infial zaten. Aradığımız şey bu değil mi?
Sen ne arıyorsun bilmiyorum Nizam. Ya da ne ararken ne bulacaksın bilemem.
Ama bana verilen talimat böyle. Draması az, kreması bol bir aksiyon.
Tam benim sevdiğim gibi. Bol kremalı jöle.
O zaman cumartesi.
Cumartesi olmaz.
Neden?
Eğer tercih yapabiliyorsak pazar olsun. O da hafta sonu.
Okey. Pazar.
Pazar.
Anlaştık. Bir sonraki buluşma kutlama için benim evimdeki partide olsun istiyorum.
Burada niye yapmıyoruz partiyi?
Bunca adamın arasında mı?
İtiraz etmezsin diye düşünmüştüm.
Hiç kadın ruhundan anlamıyorsun Nizam. O yüzden yanında bir dünya erkek varken tek bir kadın bile yok.
Senin de yanında sürekli Altay var son zamanlarda. Onu gittiğin her yere taşıyacak mısın?
Onu buraya ben getirmedim. Gördün. O beni getirdi.
Seni Altay konusunda dostane bir şekilde uyarmıştım.
Beyaz. Sorun yok abi. Ufak bir kısa devre olmuş, çözdük.
Peki bu kısa devre benim kafamda olursa onu kim çözecek?
Bilmiyorum abi.
Merak etme Nizam. Bütün kısa devreleri ben çözeceğim pazar günü.